Oo!
Oyunu yaptı.
Güzeldi ama.
Bizim kuleyi vermedik.
Ultim olsa
Oğlum biraz sonra dönüşümüz kesemiz yeter ki.
Ben ölsem iyi ya. Abi havada öldüm ya.
Abi nasıl ya?
Ya bu şey çok kötü ya.
Kanka Mustafa Sarıgül sıkıntı ya.
Tarihin. Tarih diyorum. Şu
Mustafa Sarıgül sıkıntı.
var ya değil mi? Çok oluyor.
şu yere Taliyah Taliyah ya. Taliyah'ın şeyleri de çok sıkıntı.
Ha geleceğim ben.
Kulağına gel diyecektim zaten.
Oha! O neydi ya? Ya nasıl o kadar uçarak durabiliyor ya?
Alalım biz alalım.
Beklemiyorum yani onu yani.
Geri attı ya.
Ya nasıl ölmüyor abi?
Lan nereye gidiyorsunuz?
Ya kanka Lucian'ın cana bak ya. Ölmüyor adam.
Ben niye bunu ben aldım?
Of.
Kanka
Sana ulti attı, beni itti adam.
beni geri attı ya.
Nice.
Bu adamlar da kötü değil de bunlar da taktiğe kaybetti herhalde.
Bence de toplanır.
Daha kaybetmedi de. Bakalım.
Yok oğlum geçen oyunu diyorum.
Ha.
Alırım aslında o oyunu da.
Nice.
Ben biraz zorladım.
Neyse Mıt, Mıt'la Brand güzel dürtüyor ya. Onların itmesi lazım.
Tamam çık geri, çık geri. Çık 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 kanka. Kanka en önde bak, siz en önde durmayın. Ee, gerçi siz dediğim. Aynen Merve ile Mıt. Kanka siz biraz geride oynayın.
En önde Özay'la Arif'i bırakın. Arkasına ben. Ondan sonra.
Kanka benim bir şekilde ama adamların içine girmem lazım sanki ya.
Doğru.
Senin bir tane W tuttur ama benim ultim yok bu arada.
Bence bir
Mıt senin en az üç kişiye ulti atman lazım kanka.
ya
Çünkü
Tamam geri çık geri çık.
Tamam kanka.
can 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 can. Can.
bu ne oğlum? Ne amına koyayım ya?
O ne lan?
Ben hiç hareket edemiyorum. Bir şeyler çarpıp duruyor.
Anlar adı altında var ya.
Bu sefer oğlum çok iyi tuttu lan.
Tamam tamam. Merve oyna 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 oyna. Kesti sen onları.
Kanka o geçen kanka.
Lan ah. Kanka Lucian değişik oynuyor ya çocuk.
Lucian iyi oynuyor bayağı.
Nasıl ya? Nasıl yani? Ben vurdum.
Ya bu ne ya? Kanka ben niye ölüyorum ya?
Harbi.
Şuna vur şuna vur şuna vur şuna vur.
Nice.
Artık
Niye binemiyorum lan buna? Geldim, dayanın.
Yara atıyor.
Ultim var ama yetişemiyorum adama.
geldim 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 geldim.
Bekleyin, ben engage atacağım şimdi birazdan.
Ultim var. Mıt yakalarsam bunu keseriz.
Bekleyin, ben engage atacağım, bekleyin.
Nice. Yakaladı. Ah be. Ulti sekmedi kimseye, sekse.
Aynen. Ben de yakaladım.
Geri çıkın bakayım.
Bir geri çıksana da can alalım.
İntleyeceğim.
Bir gelin bakayım.
Kanka benim dokunaçların etrafında ben bu adamlara vurmam lazım.
Merve gel gel kanka can.
Bir orada atman lazım abi.
Oha lan, o nasıl hasar?
Şuraya, şurada gireceğim adamlara gelirlerse.
otuz saniye var ultime.
Benim ultim var. Bekletiyorum.
Lan bu beni nasıl görüyor?
Arif dikkat et kanka. Yürüme o kadar ona.
Kanka şurası açık ya, dikkat edin.
Ben büyü direnci çıkacağım ya. Ölümün dansından sonra full büyü direncine asılacağım yani.
Ultim geldi.
Tam ultin geldiyse deneyelim yine. Hadi.
Ha girdi.
Ultiledim seni Mıt.
Yok ya.
Öldün de sıkıntı yok.
Aa.
Yok ya, iyi olmadı mı?
Olmadı kanka.
E, canlara bak abi.
Canlara bak amına koyayım.
Onlara bak ya.
Kanka ya. Keşke sana atmasaydım ultimi ya. Yunus Emre'ye atsam aldıydık da sana attım. Sen öldün direkt.
Çok iyi nerede?
O da öldü, o da öldü.
Nice, öldü o da.
Yaşıyor ya.
Kanka adam kendini çok iyi koruyor.
Mıt çok güzel girdin de kanka.
Ya.
Kanka ben kuleyi aldılar zannettim ya.
Nice.
Abi ben bunu stun'ını sikeceğim ama ha.
Kanka ya. Çok oldu. Can, can, can alalım kanka.
Kanka onun şeylerin üstünde atılma atma. W atma.
Evet evet biliyorum da bitti. Çıktım sandım amına koyayım, çıkamamışım.
Can alalım ya.
Alın kanka mıt. Dönün can alın kanka.
Bir tane daha var.
Al Hasan.
Ben ben hiç çarları kullanamıyorum yani. Benim çar öldürüyorlar direkt.
beş saniye ulti.
on yedi sanıyorum.
Lan Malzahara gidecektim de nasıl beni fark ettiler anlamadım.
Ben Lucian'ı kesip de şey kanka bak ultiye. Lucian'ı kestikten sonra hepsini keseriz diye düşünüyorum ben ya. Yani Mıtın ultisi
Ben ultimi şeye bekleteceğim bu sefer ya. Ee, Yunus Emre'ye atacağım.
Benim ultim geldi.
Birlikte gideriz Yunus Emre'yle arkaya çünkü.
Benim ultim var, gireyim mi?
Gir gir gir. Gir.
Kanka. O da onlar.
öldürdük öldürdük.
E hani kardeşim ulti nerede?
Yok ki. Yeni geldi.
Lan var demedin mi? Ben de var dedin sandım ya.
Yok kanka sana atacağım dedim ben.
E gir gir deyince.
Neyse iki iki. Kes onu.
Lan canlara bak.
<coughs>
Nasıl ölmüyor?
Abi ne? Oğlum nasıl can geliyor buna? Red mi var adamda?
Allah Allah.
Şundan ölmüyor.
Hadi.
Öldü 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 öldü. Çok güzel.
Ah be.
Kanka benim
Of yine yapamadık ya. Yine yapamadık ya. Kanka he, heyecan mı yapıyoruz?
Yapamadım. <laughs>
Niye böyle kötü komboluyoruz ya?
Bizi dinliyorlar. Bizi dinliyorlar.
Kanka ben olanı ben yokum kombada.
Lan.
Oğlum tek yedim ben lan.
İşte tek atıyor adamlar.
Bir ölüm süren bir saniye kanka.
Tek atıyor adamlar.
Kim vuruyor kanka bana? Oğlum hep üç vurmuş ölmüşüm
Ya.
Kanka hepsi vuruyor.
zaten ben.
Hepsi vuruyor. Biri değil hepsi vuruyor adam.
Büyü direnci çıkacağım yani. Full büyü direnci alsak belki. Çok fazla büyü hasarları var.
Kanka bir geri çık. Hasar yemeyin. Adamlar uzakçı. Hasar yemeyin. Şu ultiler gelince birlikte combo yapalım. Canlarımız iyiyken. Tamam geride bekleyin abi.
Ya adamların içine ya.
Kanka sen de ölüyorsun ki abi.
Kanka yaklaşıyorum ama yani.
Ben gittim.
Adam
Ben gittim.
bu ne kanka? dört sıfırlık adam.
Hadi.
Diana.
Ya canlara bak.
Oğlum dört kişi benim üstümde ya.
Çok iyi kanka.
Oğlum bu büyü ne kadar çok vuruyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel ama ha.
Nice nice.
Tamam ya Lucian'ı falan tutunca böyle bir şey yapamıyorlar.
Ben direkt sıçra şifane varsa attım Lucian'a ama.
Keşke ben full tank çıksaydım.
Bütün her şeyimi harcadım yani Lucian.
Gel geri gel kanka.
<clears throat>
Tamam benim ultim geldi. Şu ulti gelince bir daha gireriz. Mıt'ın ultisi var mı?
Benim ultim var.
O da bak Mıt'ın ultisi ve benim ultim yokken az önce kazandık fight'ı.
Benim ultim var. <laughs> Ben ulti atıyorum da.
Adamlar çok hareketli olunca sen de işlevsiz kalıyorsun ama.
Ben girerim ya istediğim zaman. Ben bana gir deyin, atayım topu gideyim kanka. Sonra siz girersiniz.
Kanka senin senin şu an combo zor zaten.
Sen bir kalkan...
Hayır. Arif'in intihar komandosu olması lazım buraya.
Ha işte
Kanka kaç,
Arif senin bir kalkan
onu
çık çık çık.
itemi alman lazım ya.
Dikkat et.
Şunu bir yerden sonra.
Hazır mı?
Değil değil. Şu ultiyi bekleyeceğiz.
Hazır olsa
Şu ultiyi bekleyeceğiz.
on saniye var.
adamlar bana tutarken siz girersiniz.
Özel sen Yunus Emre'ye at kanka bu arada.
Onu atacağım, onu atacağım.
Hazır galiba.
iki saniye.
Arif sen çık öne. Gir. Yunus Emre gir sen de.
Ultileri yedim.
Abi giremedim ki.
Devam devam devam. Savaş savaş savaş.
Aga bu ne bu ne? Lan yere mi ki amına koyayım?
Çık çık Ozan çık. Çık çık arkana bakma çık. Aa. Neydi?
Nice.
Öl öl öl.
Bilmiyor ya.
Nice Özay.
Hasar yiyecek mi? Bu arada hasar yiyecek mi kanka bu?
Kanka adam kuleyi nasıl tankladı lan öyle? Arif. Sen kar topundan sonra direkt yolda giderken R'ye bas.
Kanka nasıl ulti verdim gördün mü?
Abi ben hiçbir şey basamadım ki ya. Tam Malzahar'a vuracaktım. Sıçrama attı. Bir şey attı, kayboldu ortalıktan. Sonra altıma taşlar geldi zaten.
Ay ölüyordum az daha.
Nice.
Benim ölmem lazım da.
Aa.
Oha o nasıl doç amına koyayım.
Arif ne diyorsun lan?
Kanka beni bekle.
Aha atla atla. Bu ne oğlum nasıl kaçtı o ya? Ya kanka R bastırtmıyorlar ki bana ya. Sen kes onu hala.
Görevimiz bu işini kesmek anasını satayım.
Malzar Malzar. Malzar ikimiz de Malzar.
Nice, nice, nice be, nice be.
Helal lan.
Helal lan size.
Helal lan.
Siktir git lan. Amına koduklarım.
Helal lan.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Nasıl yaptın sen?
Ben dövüşürüm bundan ha. Ben on yedi levelim, bu on beş level.
Ruh gömleği çıkacağım amına koyacağım onu. Dövüş bakayım biraz. Beni bekliyor o da.
Hadi klone kanka hadi.
Bir dakika kanka, item bekliyorum. Bir dakika.
Bir de A F K kalmış.
Ultim geldi bu arada.
Aa buradan geçiriyormuş lan.
Alıyor.
Köşeden.
Ha.
Adamın altına tutarım ben.
Orospu çocuğu. Tırnak Fernandez.
Can can.
Herrime.
Geri gel, geri gel.
on beş saniye sonra Lucian'a gireceğim. on beş... Aha canım yok.
Gel şuraya gel. Gel şuraya, cana gel, cana gel.
Lucian'a on saniye sonra gireyim.
Tamam sana ultim var. Sana ultim var. Gir. Ama Arif ölmemesi lazım kanka ya.
Bak bana beni nasıl öldürüyorlar ya?
Kanka abi.
Girdim.
Kanal mı olursun ya?
Kanka yemişim canını ya.
Ya amına.
Kanka ne yaptınız orada ya?
Benim olsun ya ben.
Bunu.
Altı altı yaptım da yapamadım ya.
Kanka niye yakalandınız şurada? Bir bekleyin on beş saniye dedik.
Kötü zamanda iyi oynamışız ya. Helal olsun bize. Kanka tamam, canları almasınlar dedim ya. Çok eline kanka.
Kanka alsınlar canı. <laughs> Orada ne yapabileceksin sen ona?
Kanka bir K can gelmiyor ki adamlara.
Ananı avradım.
Gitme. Al onu. A, çek E'yi vur amına.
Bunu da oraya gidiyorum.
Aha aldınız onu.
Kanka e, adam kesiyor, bu ne abi?
Geldim Öz Arif dayan Arif.
Adam bir tane üç almıyor kanka.
Ama ha.
Arif o W nasıl tutmuyor kanka?
Tamam bakın
Lucian yok, Lucian yok, kestiniz orayı, kestiniz.
Kanka bu adam niye ölmüyor?
Ya
Ya abi beni sal amına koyayım ya.
ölüyor mu illa ama illa ölüyor.
on saniye var Lucian'ın gelmesine.
Adamın cana bak. Bunların ilk kulesini alamamışız daha amına koyayım.
Hadi kanka.
Vur Q'yu.
Ya Arif seni şu, şu skill'ler tutsa bak vuracaksın da kanka.
Kanka adamlara yetişemiyor ki. Çık Özay çık artık.
Hadi Özay. Hadi.
Kanka.
Arif. Al canları alarak çık, canları alarak çık.
Of.
En
Yaramıyor bu boka ya.
Ben bir büyü direnci daha çıkacağım ya.
Abi yine götüm çıkıyor.
Sikerler.
Vallahi götüm çıkıyor ya. Şu adamı keseceğim diye bir can bir can çıkıyorlar.
Ben yine intihar edebilirim bu arada. Özay'ın ultisi var, ben intihar edeyim kanka.
Oğlum sen niye iki itemsin lan? Ben dört itemim.
İntihar edeyim mi?
Kanka sen intihar et, Diana burayı dağıtacak. Sen girdin an Diana burayı dağıtacak kanka.
Yapak o zaman. Yok.
Lan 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 kim gitti oraya?
Lan benim o benim, sakin ol ya.
Var mı Özay?
Var kanka.
Bu ne lan?
Deneyeceğim bir yaklaş.
Arif gir Arif. Arif gir. Ortalığı karıştır. Kanka.
Salın beni bir salın abi, hiçbir şey kullanamıyorum amına koy.
Kanka çok kötü girdin ya. Çok kötü girdin ama ya.
Ama Arif de kartopu tut. Aynı anda girdim ben Arif'le.
Yani
Kanka. <laughs> Neyse tamam, enti enti elinize sağlık. Yapacak bir şey yok kanka.
bitiremezler oğlum, durun lan.
Abi adamlar ne ki?
Ya nasıl tutmuyor?
Onlara bak.
Ya şu farmlara vursanıza.
Ver de Lucian'dan yemişim amına koyayım.
Ya hay.
Dayanın lan, doğuyorum.
Kanka o Taliyah ölmedi mi hala lan?
Ölmedi kanka, ölmedi.
Sarsın ya, canlar az, canlar az.
Arkalarına geçtim.
Hadi. Tamam, süper süper, onu da aldım, onu da aldım. Süper.
Ya s**eceğim ama belanızı ha.
Kanka Lucian doğdu bu arada. Lucian doğdu.
Aldınız aldınız aldınız. Aldınız.
Nereye kaçacaksın? Yaran başı nereye kaçacaksın?
Lucian doğdu, dikkat edin. Arkanızdan bir anda gelecek tak tak diye.
Problem değil ya. Kesmeye ölmeye çalışacak ama biz
Hı, adam gitti kuleye aldı. Oyunu bitirecekler.
Bir tane kuleler nasıl bitiyor kanka?
Minyonları görmüyor musun abi?
Ya bekleyelim ben.
Gir Özay.
Adam tek başına bana attı ultisini. Hiç acımadı.
Oğlum buna ya, bu ne ya böyle?
Tamam.
Lucian'ı yakalayamıyoruz ki. Ben gidip öleceğim ya. Ama şuradan paraya ihtiyacım var biraz.
Ha, al al kanka, ben ben can alın.
Ha?
Zaten son kullanalım.
Yenilmeyecek miydik?
Oğlum adamların kulesine vurduğumuz hasara bakın.
Bir önceki maç daha kolaydı ama.
Vallahi bir önceki maç daha iyi bence. Bu adamlar oynamış belli.
Korktum lan. Hadi kanka. Senin ulti var mı? Hadi gir ya. Fightlayalım.
Tamam.
Düzgün gir ama bu sefer. A- arkaya gir arkaya.
Oğlum tam mutasyon ultisi. Oğlum yetişemiyorum yetişemiyorum. Çok zor. Mutasyon ultisi adamlar benim geleceğimi anlıyorlar W attığım anda.
Öyle de ya.
Şeye tutmadı ya. Aa tutmuş tutmuş. Lan oğlum şuna tutmuş ya. Lucian'a.
At bir daha mı? Girdim. Abi şuna baksana benim nasıl üstüme üstüme oynuyorlar.
Aldım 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 aldım. Aldım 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 aldım. Aldım.
Lan Lucian yedi hasara bak. Öldü öldü. Lucian öldü. Lucian öldü.
Tamam.
Oğlum Lucian'a var ya koydum.
Oğlum sana sikim seni ben Talya.
Ne kanka herkes çekiliyor.
Orospu çocuğu Talya.
Vallahi çok iyi oynuyorlar. Bir şey söyleyeyim, gerçekten iyi.
Ya sikim Talya yüzünden oynayamadım oyunu ya.
Neyse bir kill aldım mı? Ben ben buraya öleceğim.
Alırız alırız. Alırız alırız. Direkt al direkt al kuleyi direkt al.
Neyse ölecektim zaten, iyi oldu. Arif ölmeyeceksen kuleyi tanklama.
Öleyim öleyim.
Ölmüyor ki.
Ölmeyeceksin gibi de o yüzden yani.
Lan ölmüyor. Lan çekilsene.
Alırız bunu da ya hızlıca.
Can alıyor bak.
Bunu çık çık. Çık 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 çık.
Ama ölme.
Ölürseniz oyun biter.
Oğlum ölecektim ben ya.
Kanka geç kaldınız.
İsterseniz dövüşek.
K.
Bir dövüşek ölek ya, bir şey olmaz.
Şimdi burada dövüşelim öyle. Ama biter biter. Bayıldı kule yok oğlum.
Biter biter. Direkt biter. Direkt biter Özay.
Bir tane daha fight vereceğiz. Gel gel gel.
Canı alalım ya canımız.
Ben item değiştireceğim ya. Full tank olacağım sikerim.
Kanka Lucian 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 aldık mı tamam, gerisi önemli değil.
Ben şuraya pusuyorum. Özay var mı şeyin?
Yok.
Tamam.
Çık çık. yirmi saniye dile. yirmi saniye bekleyin. Benim ultiyle yapacağız o komboyu kanka. İni bir sal yani. Yapacak bir şey yok.
Umut sen yine tutturursan bir şeyler.
Özay kaç tane kaldı?
on saniye, dokuz saniye. Çık geri çık. Hasar yeme çık.
Mert öldü.
Kanka fight dışı ölme. Gir şimdi gir. Tüh.
Gireyim mi?
Gir.
Bak girerim ha.
Gir gir.
Kanka başka çare kalmadı girin.
Lucian'a gir ama Lucian'a gir. Nice. Lucian'a.
Oyun bitiriyor, oyun bitiriyor Diana.
Ya oğlum ben
G G.
Kanka duyuyor musun beni?
Kanka duyduk da yapacak bir şey yok. Biz ikinci kulenin oraya kadar gittiydik zaten.
Aynen.
Anla ki dude. Kanka zaten fight'e girmeden iki kişi öldüydü bizim neredeyse ya.
benim çardan dolayı kaybettik ya.
Kanka iki oyundur char'lardan dolayı kaybettik ya. <laughs> Sen niye illa'yı aldın oğlum ilk defa oyna oynadığın char'ı?
N T N T.